Gördüğümüz bu gölün eski dönemlerde var olmadığına ve bu manzaranın zamanla değişerek oluştuğuna inanmak ilk bakışta çok güç gelebilir. Ancak göllerin ömrü dünya tarihine kıyasla o kadar uzun değildir. Onlar da doğar, büyür, gelişir, yaşlanır ve birkaç bin yıllık bir zaman dilimi içinde yok olup giderler.
Bu krater gölü bundan 6000 yıl önce tepesi 3500 metreye kadar ulaşan Mazama adında volkanik bir dağdı. Mazama'nın altında erimiş kayalardan oluşmuş muazzam yataktaki patlama sonucu bu yatağın tabanında büyük çatlaklar oluştu ve milyonlarca metreküp sıvı kaya lavlarla akıp gitti. Bölüm dayanaktan yoksun kalınca dağın ağırlığına dayanamayarak çöktü ve büyük bir çukur ortaya çıktı. Bu çukura zaman içinde dolan su ise eskiden bir dağın bulunduğu bu yerde bu krater gölünü oluşturdu.
Yeryüzündeki bütün göllerin bu şekilde oluştuğu sanılmamalıdır. Bazı göller, yer kabuğunun üzerindeki doğal ve eriyebilen kayaların oluşturduğu çukurluklarda oluşmuşlardır. Bazıları buzulların aşındırması sonucunda, bazıları ise doğal bir setin ardında suların birikmesiyle oluşurlar. Bazı göller tektonik olaylar sonucunda oluşur. Yer kabuğunda yüksekte kalan blokların çökmesi sonucunda çukurlukların zamanla dolmasıyla burası bir göl haline gelebilir. Bir gecede ortaya çıkan göller bile vardır. Bir çamur yığını ya da bir kaya grubunun arkasına sıkışan bir nehir, toprak kaymasıyla bir vadiyi bir anda doldurabilir. Toprak kaymasının arkasında canlı cansız ne varsa yükselen suların arkasında kaybolarak yerini bir göle terk eder.
Nasıl oluşmuş olursa olsun her gölün bir yaşam süreci vardır. Bazı göllerde yaşlanmanın nedeni su dibinde biriken çökelti ve çürümüş bitkilerdir. Bu atık ve çökeltilerle dolan göl zaman içinde yerini bir bataklığa ya da bir otluğa bırakır. Bir başka grup gölde yaşlanma daha çok doğa şartlarına bağlıdır. Bu göllerde gölü besleyen su kaynakları buharlaşan sudan azdır. İklim şartlarının gölleri etkilemesinin çeşitli nedenleri vardır. Örneğin kurak bir iklimde yalnız yağmur suyu değil, gölü besleyen taban suyu ve nehirlerin akıntıları da az olur.
Amerika'da Nevada'da dağların yüksekliği yağmur taşıyan bulutların rutubetini Nevada'ya varmadan üzerlerine çeker. Yağış alamayan Nevada göllerinde ise buharlaşma devam eder. Bunun sonucunda birçok bölgede yağışlı dönemlerden geriye sadece Piramit Gölü kalmıştır. Göl suyunun azalması giderek tuz miktarını da arttırır. Tuz oranı artan bir gölde yaşlanma süreci hızlanacak ve sonunda su tamamen yok olup geride sadece tuzlu bir tabaka kalacaktır. Bir zamanlar orada bir göl bulunduğunun tek delili işte geride kalan bu tuz tabakasıdır. Göllerin yaşlanma süreci günümüzde birçok araştırmaya konu olmaktadır.
Kaliforniya ile Nevada arasındaki Tahoe Gölü'ndeki yaşlanma, doğa şartlarından kaynaklanan bir su kaybından ileri gelmiyor. Burada neden çökelti ve bitki artıklarındaki yoğunlaşmadır. Çökeltiyi oluşturan unsurlar arasında deniz yosunları, plankton adı verilen ancak mikroskopla görülebilen ve bütün göllerde rastlanılan ufak hayvancıklar birinci derecede rol oynar.
Çökeltinin oluşumunu tam olarak anlamak için planktonların bu oluşumdaki rolünü görmemizde fayda var. Planktonlar üzerindeki çalışma özel konik bir torbanın göl suyunun içine bırakılmasıyla yapılır. Ağ biçimindeki bu torbada binlerce plankton toplanır. Torba gölden çıkarıldıktan sonra dibindeki toplama haznesi alınır ve planktonların yoğunluk derecesi incelenir. Planktonlara gölün her yanında ve su yüzeyinde rastlanır. Planktonlar iyi birer yüzücü olmayıp hareket yetenekleri sadece suyun akıntısında sürüklenmek olduğu için onları bulmak da yakalamak da kolaydır.
Gölün farklı yerlerinde ve farklı zamanlarda yapılan araştırmalar, bilim adamlarına planktonların dağılımı ile mevsim ve su derinliğine göre miktarları konusunda bilgi verir. Planktonlar ancak mikroskopla görülür. Bu inceleme sırasında suyun içinde asılı duran ya da kayan şeffaf bir tabaka ile kaplı hücrelere rastlanır. Bunlar tek hücreli deniz yosunlarıdır ve suyun yüzeyinde güneşten aldıkları enerjiyle gelişirler. Fotosentez yoluyla ürettikleri gıda onları gölde canlı tutmaya yarar.
Göldeki beslenme sürecinde bunları kendilerine gıda yapan ilk yaratıklar zooplankton denilen bu mikroskobik hayvanlardır.
Fotosentez yoluyla çoğalan bitkisel planktonlar, hayvansal planktonların temel besinini oluşturur. Planktonlar gölün değişik derinliklerinde yaşarlar. Örneğin bitkisel planktonlar, fotosentezin oluşması için güneş ışınlarının gerekli parlaklığa sahip olduğu su yüzeyine yakın bir derinliktedirler. Buna karşılık hayvansal planktonlar gündüzleri suyun dibinde karanlıkta toplanıp ışıktan uzakta dururlar. Bunun nedeni düşmanlarından korunmak olabilir. Güneş kaybolduktan sonra suyun yüzeyine çıkarak kendilerini deniz yosunlarıyla beslerler. Gün ışımadan yeniden gölün karanlıklarına dalarlar. Bilim adamları hayvansal planktonların pek anlam veremedikleri bu geliş gidişlerine dikey göç adını vermişlerdir.
Kesinlikle bilinen tek şey, hayvansal planktonlarla bitkisel planktonlar arasındaki bu ilişkinin gölün besin dönüşümündeki önemidir. Göl suyunda fosfor, nitrojen gibi besinler artarsa, bitkisel planktonlar su, karbonik asit ve bazı tuzlar gibi anorganik maddeleri yağ, protein, karbonhidrat gibi organik maddelere dönüştürürler. Hayvansal planktonlar ise tümüyle tüketicidirler. Göl suyunda fosfor, nitrojen gibi besinler artınca bitkisel planktonların gelişmesinde ve sayısında da artış olur.
Suda besin oranının artması halinde tümüyle tüketici olan hayvansal planktonlar, artan besinin hepsini yiyemedikleri için bitkisel planktonların gelişmesi kontrol edilemez hale gelir ve göl suyu bulanıklaşır. Yenilerek yok edilmemiş ve kontrolden çıkmış ölü yosun hücreleri ve diğer yaratıklar gölün dibine yığılmaya başlar ve gölün dolması hızlanır. Gölün tabanında oluşan çökelti, gölün yaşlanma derecesinin ölçüsüdür. Göl dibindeki çökeltinin tabakalarının incelenmesi, bir ağacın gelişme halkalarının incelenmesine benzer. Her ikisinde de iklim ve vejetasyon açısından ortamın tarihçesini saptamak mümkündür.
Göl çökeltisini incelemenin bir başka yolu da ağırlıklı özel bir demir boru kullanmaktır. Bu boru bir çelik halata bağlı olarak teknenin yanından göle bırakılır. Dip çökeltisi yeterince yumuşaksa demir çubuk göl dibine saplanır. Geçmişleriyle ilgili tüm bilgiler göllerin içinde korunmuştur. Demir çubuğun içine dolan tabakalar gölün tarihçesinden bir parçadır. Planktonların gelişmesiyle ilgili kayıtlar ve çökeltilerdeki tabakalar bu geçmişi öğrenmemizi sağlar.
Suyun berraklık derecesini de gölün yaşının belirlenmesinde bir ölçü olarak alabiliriz. Su ne kadar temizse sudaki plankton sayısı ve bu yolla göl dibine inen çökelti de o kadar azdır. Suyun temizliğini ölçmenin en basit yolu seki adı verilen diskle yapılanıdır. Göle bırakılan bu metal ya da plastik disk, görünürlüğünü kaybetmeden gölün dibine ne kadar çok inerse su o kadar temiz demektir. Burada suyu oldukça temiz bir göl görüyoruz. Disk 25 metre derinlikteyken bile görünüyor. Planktonların az olması ve suyun temizliğinin nedeni göl suyundaki atık yoğunluğunun azlığıdır. Bu tip göller yaşlanma sürecinin çok başında olan göllerdir. Böyle göllerdeki suyun besin değeri genellikle düşüktür. Göl derin ve temiz, kenarları ise diktir.
Ne var ki göller zamanla çökeltiyle dolmaya başlarlar. Bu çökeltinin içindeki besinler yavaş yavaş artar. Belirli bir süre sonra bitkisel plankton gelişimi ve gölün dolması hızlanır. Çökelti tabakaları oluşmaya başlar. Göl gün be gün sığlaşır, su yosunlar nedeniyle giderek bulanıklaşır ve koyulaşır. Sonunda göl dolar. Kalan su birikintileri ise kurumuş sahayı saran bitkiler tarafından emilir. Artık göl tamamen yok olmuştur.
Suyu temiz berrak göllere oligotrofik göller, bitkisel planktonları artmış göllere ise mezotrofik göller denir. Bu mezotrofik bir göldür. Göl tabanı çökeltiyle dolmaya, bitkisel planktonların gelişmesi suyu bulandırmaya başlamıştır. Seki diski 15 metreden sonra kaybolur. Zaman ilerledikçe bulanıklık artacak ve göl sonunda bitkisel planktonları bol, ötrofik bir göl haline gelecektir. Ötrofik göller sığdır ve yatakları ağır bir çökeltiyle örtülmüştür. Seki diski bu gölün yaşlanmasının ne derece ilerlediğini göstermeye yeter. Disk sadece yarım metre derinlikten sonra gözden kayboluyor. Göl tabanı çökeltiyle dolan göller distrofik göllerdir.
İşte böyle yaşlanmış bir göl. Artık göle benzer bir tarafı da kalmamış. Daha çok bir oluğa ya da sığ bir bataklığa benziyor. Ama hala göl yatağının sınırları anlaşılabiliyor. Ne var ki kısa bir zaman sonra etraftaki ağaçlar bu görüntüyü de yok edecek. Bulunduğu iklim, göl havzasının şekli ve jeolojik yapısı gibi etkenlerle göller birkaç yıl ya da birkaç bin yıl içinde oluşup yok olabilirler. Göllerin yok olması doğal bir süreçtir.
Ama biz insanlar doğal olan yaşlanma sürecini olumlu ya da olumsuz yönde etkileyebiliriz. Çöplerin, lağımların bir gölün havzasına boşaltılması, göl suyunda zararlı yaratıkların bir patlamayla çoğalmasına neden olur. Bu tip atıklar ve bahçelerden, tarlalardan gelen gübreler planktonlar için en güçlü besin kaynağıdır. İnsanlar göllerin yaşlanmasını başka şekillerde de hızlandırır. Yapılanma, erozyonu artıran bir etken olarak bu oluşuma katkıda bulunur. Toprak hafriyatı onu tutan kökleri de yok eder. Yağmur ve eriyen kar, başıboş kalan toprağı beraberinde sürükler.
Bir zamanlar berrak sularını göllere taşıyan akarsular, gölleri çamurlu bir su ile beslemeye başlarlar. Gölü dolduran yalnızca bu toprağın yarattığı çökelti değil, aynı zamanda beraberinde getirdiği ve planktonların beslenip çoğalmasına neden olan besin parçacıklarıdır. Yapılanma ve doğal kirlenme sonucu oluşan bu tür etkenlere kültürel ötrofikasyon denilmektedir. Bunların kontrol altına alınamaması, göllerin yaşlanma sürecinin hızlanmasını kaçınılmaz hale getirecektir. Bunun sonucu binlerce yıl yaşayabilecek bir gölün ömrünün birkaç asıra sığmasıdır.
İnsanlar gölleri suyundan mahrum ederek de yaşlanmalarını hızlandırabilir. Burası Kaliforniya'daki Mono Gölü. Bu sivri kayalara Tafa Kuleleri denir. Göl dibindeki doğal su kaynaklarından fışkıran suyun kalsiyumu, gölün alkalinli suyu ile birleşince suyun içinde bu tepeleri oluşturmuştur. Kısa sayılabilecek bir zaman önce bu kuleler suyun 10-15 metre derinliğindeydiler. Ne var ki 1941 yılından bu yana Los Angeles şehri bu göle akan 7 nehrin 4'ünün yolunu değiştirerek toplam su ihtiyacının %17'sini buradan karşılamaya başladı. Oysa bu miktar gölün su ihtiyacının %65'ine eşitti. Kendini besleyen su kaynağı azalan göl belki de pek kısa bir zaman sonra tamamen bu nedenle yok olacak.
Bütün bu olumsuz etkenlere rağmen göller dayanıklıdır. Michigan Gölü'nün öyküsü bunun güzel bir örneğidir. 1900'lü yılların başlarında gölün güney kıyılarında büyük bir endüstri patlaması olmuş, etraftaki sanayi ve yapılaşmanın atıkları gölü doldurmaya başlamıştır. Giderek koyulaşan su, sonuçta gölün ekolojisini değiştirerek balık nüfusunu azaltmış, bazı türleri ise tamamen yok etmiştir.
Bu gidiş Michigan Gölü'nü hızla devasa kuru bir havuza benzetebilirdi. Bu tehlikenin ortadan kaldırılmasının tek yolu gölü kirleten etkenlerle mücadele etmekti. Chicago şehri gerekli önlemleri almaya başladı. Göle atık taşıyan nehirlerde havuzlar yapıldı. Bu havuzlar atıkların göle akmasını önlerken, kirliliği önleyici ağır yasal düzenlemeler göl kıyılarını daha temiz bir hale getirdi. Birkaç yıl içinde gölün doğal akıntısıyla atıklar temizlenmeye başladı. Balık neslindeki canlanma bunun en belirgin göstergesi oldu.
Böylece Michigan Gölü'nün yaşlanması geçmişteki hızından çıkarılarak doğal hızına döndürüldü. Michigan Gölü kadar büyük göllere iç denizler denilir. Bu derece büyük su birikintilerinin bile kirletilebilmesinin mümkün olduğu unutulmamalıdır. Çünkü onu kirletme eğiliminde olan insan nüfusu da günümüzde çok büyük bir artış gösteriyor.
Bize hayat veren temiz su kaynaklarının ömrünü uygarlığın atıklarıyla kısaltmamaya özel bir özen göstermeliyiz.